Merhaba arkadaşlar. Ee, Bugün yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün Minecraft'ta nasıl ücretsiz mod indirilir diye söyleyeceğim. Gerçekten biz de satın almadık. Deneyin oluyor. Zaman geçmeden isterseniz hemen başlayalım. İlk önce şöyle bir uygulama indirmeniz gerekiyor. Minecraft P ustası.
Minecraft P ustası.
İndirdiğinizde buna tıklayın. Açsın.
Umarım internetiniz vardır çünkü bu internetli.
Evet, internetli oynamanız gerekiyor. Bunu geç. E bakın şimdi addonlar biraz daha zor.
Tamam.
Haritalar biraz daha kolay. Addonlarda olan haritalarda olmayabiliyor. Haritalarda olan addonlarda olmayabiliyor. Biz addonlara gireceğiz.
Ve buradan istediğiniz modu indirebilirsiniz.
Addonlar birdesiniz.
Şuraya İngiliz yazacaksınız. Mesela bir silah yazacağız.
Gun.
Guns.
Guns.
Evet.
Pardon. Ee, Huggy Wuggy var, F NAF var, Among Us var.
Ama dikkat edin, Huggy Wuggy haritada, haritada oluyor sadece.
Silah modu var. Evet. Şimdi bir sürü modu var.
Mesela bu.
Mesela buna girin rastgele.
Ben bunu seçmiştim. Böyle bir şey çıkıyor. Şuna basın.
Her seferinde en az bir reklam çıkıyor. Zorunlu.
Ee, heh.
Çıktık.
Tamam, şuraya gir.
Yine çıkıyor.
Rekor.
Hep çıkıyor.
Eklenti yükle diyeceksiniz.
İndiriyor. O sırada bizi e, gıcık olmamız için reklam çıkarıyor.
Tamam, sonra Minecraft oyunu.
Minecraft'ta oyna diyorsunuz. İki seçenek çıkıyor. Bu da Minecraft'ta tıklayacaksınız. Açıyor Minecraft'ı şimdi. Arkadaşlar bakın. Oraya kadar yaptıysanız iyi gidiyorsunuz ama burada iyi dinlemeniz lazım.
Evet, burada iyi.
Şimdi içeri aktarmaya başladı. Oynaya gireceksiniz. Yeni oluştur. Yeni dünya oluştur. Buradan e, muhtemelen canavarlar oluşturmak istediğiniz için yaratıcı yapacaksınız. Hayatta kalmada, macerada hepsi olur. Şimdi buradan davran paketlerine gireceksiniz.
Bazen e, mesela böyle yanlış bir tane yanlış bir pakete basarsan kaynak paketlerinden kapatabiliyorsun.
Paketlerim. Evet, paketlerime girip yüklediğiniz modu indireceksiniz.
Tamam, e, ben e, indirdim. Etkinleştire basacaksınız üstüne basıp.
Etkinleştirdikten sonra oluştur.
Oluştu.
Şimdi bu yüklüyor.
Evet, yüklüyor.
Şimdi bakın. Bedava bedava nasıl modu indirdiğimizi izleyin şimdi. Arazini oluştur bakalım.
Heh, bakın. Bu modda böyle bir kitap veriyor.
Evet.
Ee,
Ee, bunları bilmiyoruz bu dilce.
e, herhalde
Bilenler okusun.
ve yoruma yazsın.
Ee, ve şuradan bakar mısınız?
Bakın.
Bazuka.
Ama bunun ne olduğunu ben de anlamıyorum.
Ee, bakın bu normal bir kılıç sanıyorsunuz elmas.
Kuş.
Ama fly sword. Uçma kılıcı.
Evet. Benim en sevdiğim şu arkadaşlar. Çok güzel bir silah. Bakın.
Basılı tutacaksın bir yaratığı.
Çok havalı değil mi?
Evet.
Vii. Çok güzel arkadaşlar. Bir sürü modu var bunun.
Evet.
Hepsi de bedava gerçekten.
Hatta o, o Minecraft sitesinden karakter bile düzenleyebiliyorsun.
Evet, karakter bile yapabiliyorsunuz. Bir dahaki videoda onu da çekerim.
Hacker bile yapabiliyorsun.
Her şeyi yapabiliriz arkadaşlar. Bu en sevdiğim aslında benim bu kuş. Çok güzel.
Ne yapıyor ki?
Tükürüyor. Evet. Arkadaşlar bu kadar. Bir sürü mod indirebilirsiniz istediğiniz gibi. Bu modda sadece silahlar geliyor. Bir sürü silah. Bakın. Bunu merak ettiyseniz göstereyim.
Ee,
Uy.
bu Batman'in şey değil mi?
Batman. Batman. E,
Ee, Bazuka'yı deneyelim.
arkadaşlar siz indirdiğinizde hepsini teker teker denersiniz.
Oo.
Uf. O bir de patlıyor.
Çünkü bazukalar patlıyor.
Evet. Bakın mermisi de var yanda.
Ama e,
Bazılarında sonsuz. Bakın. Doluyor bu yavaş yavaş. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Bugünlük videomuz bu kadar. Yani bedava indirdik. Bay bay.